Merhaba arkadaşlar. Yine bir talihsiz olay başıma geldi. Yaklaşık iki yüz elli iki yüz altmış kilometre hız giderken gidonun şuradaki zımpırtı somunu uçtu. Gevşemiş. Nasıl gevşemiş onu da bilmiyorum. Hiç fark etmedim. O somunun güvenlik için olduğunu bir hepimiz biliyoruz. Ve onun için fazla hız yapmadan sanayiye gitmem lazım. İnşallah oradan bir ona göre somun buluruz. Çünkü Kırşehir'de hiçbir motosiklet bayisi de yok ki. Oradan sipariş etsek yarına gelse o da mümkün değil. O yüzden sanayiye gidip bir yapma çıkma ne olursa artık bir somun bulmam lazım. Şimdilik idare edecek şekilde ki Almanya'ya gidince zaten orijinal somunu alıp onu taktırmam lazım. Sanayiye de geldik. İnşallah buluruz deyip şimdilik bu kadar diyelim. Ve somunu bulduğumuzda devam edelim videoya. Haydi görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Abi somun bulunur mu sizde?
Ne somunu?
Gidon için.
Bir istop eder misin bir bakayım. O somun nasıl düştü ya?
Vallahi ben de anlamadım. iki yüz elli iki yüz altmışta.
Fırladı diyor ne? Vallahi bir bakayım da. İnce diş.
otuz üçe bir milim olması lazım.
kırk altı tutmuyor mu? kırk altı.
O otuz üç olması lazım ya, bilmiyorum vallahi.
Üç mü?
Vallahi şimdi idare edecek şekilde olsun da.
Hacı abi bunu ne yap biliyor musun? bir, iki, üç blok altta otopar var.
Tamam.
Otopara bir bak. Eğer ki orada yoksa motor tamircisi reis var.
Nerede?
Orada sorduğun zaman sana gösterirler. Şeye sor, o otopara bir sor.
Hı hı.
Ona göre somun bulursan bul. Bulamazsan motor tamircisi reisin yanına git. Buraya bir şey ayarla.
Motor tamircisi nerede?
Ben direkt oraya gitmem en iyisi.
Direkt oraya mı? bir, iki, üç, dört blok alttan sola döneceksin. Dimdirek gideceksin. Ek bloklara geçeceksin.
Tamam.
Reis dedim mi de herkes gösterir. Orada birine daha gösterirler.
Tamam oldu.
dört beş blok alta ineceksin. Alta indikten sonra sola dön, dimdirek geç.
Oldu.
Yeri de var ya. Yeri de var burada. Geri vites mi var?
Yok.
Yok ya.
dört blok muydu ya? Bakalım dört blok. Soldan dört blok. Tekrar sol. Valla benim hafızam da nasıl hafızaysa balık hafızası gibi. Hadi bakalım. Sağ sola bakalım. Neyin nereden çıkacağı belli değil. Reis neredesin reis? Selamünaleyküm. Reis varmış.
Kim?
Burada reis varmış da.
Reis mi? Motosiklet abi.
Aynen.
Ya buradan gidiyorsun. bir, iki, üç blok. üç blok aşağıda sola dönüyorsun.
Oldu.
Orada önünde motosikletleri görün ha.
Bakalım. üç blok aşağı. Demek ki dört blok aşağıda değilmiş. İndik indik hala dört blok. üç blok. Neyse. Ee, saymayı unuttuk değil mi? Ulan benim zekam var ya. Hadi bakalım. Tım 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 tım. İran Belediye Başkanlığından. Herhalde şurası. Aynen burası herhalde. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Selamünaleyküm dayı. Reis sen misin dayı? Ee, gidonun işte somunu düştü de. Somun bulunur mu sizde?
Abo.
Yapma çıkma hiçbir şey
Zor ya. Adını otopara biliyor musun burada? Bilmiyorum değil mi? Toprak ticareti bilmem.
yok. otuz üç milim olması lazım.
otuz üç mü? İnce diş. Ona göre özel şey, somun bulamam da. Ancak tornada yaptırman gerekir ya.
Nerede yaptırabilirim?
Tornada bu hizada bu hizada birinci yol, ikinci yolun yanında Karahan torna var.
Hı hı.
Karahan torna. Oraya var. Orada bir şey. Veyahut da e, bunların işi çok olur. yirmi birinci blokta kırlangıç var. yirmi birinci blokta.
Oraya nerede nasıl gidiyorum?
üç, dört blok yukarı çıkıyor.
Hı hı.
dört blok yukarı çıkıyor. İleri doğru gidiyor. Kırlangıç var. Hemen yolun sol tarafında gözükür böyle.
Kırlangıç.
He, kırlangıcın yanında tornacı Kenan var. Kenan. Tornacı Kenan. Kenan'a Kenan'a gönderdiğimizi söyle. Buraya e, normal bir somun yapar. Açık somun yapar. Yani başı böyle mütevazi ne yapamaz da senin işin bu.
Hı. Yok fark içi görsün yeter.
He. Oraya var, orada bir tane somun yaptır.
Oldu.
yirmi birinci blokta kırlangıç. Kırlangıcın yanında tornacı Kenan.
Oldu.
Tornacı Kenan.
yirmi birinci blok Kırlangıcın yanında Tornacı Kemal. Kenan. Kemal, Kenan. He, yirmi birinci blok nerede? Usta, yirmi birinci blok nerede? yirmi bir.
yirmi bir. Bura kırk birinci blok.
yirmi bire nasıl gidiyoruz?
Birinci blok on dokuz, yirmi, yirmi bir. Öbür blok.
Oldu. Selamünaleyküm. yirmi birinci blok.
Kim?
yirmi birinci blok nerede?
yirmi yedi, yirmi bir, yirmi birinci blok.
yirmi bir.
Sol. Sol tarafta da. Tam nerede? Kimi arıyorsun dayı sen burada?
Tornacı Kenan varmış ya.
Tornacı Kenan mı? Tuna Torna.
Vallahi bilmiyorum.
Kenan değil mi Tuna Torna?
Kırlangıçın yanı dediler.
He?
Kırlangıçın yanı.
Tamam işte Tuna sokuyor. İki üstte,
İki blok üstte, iki blok üstte sağ taraf.
taraf. Sağ tarafta da e, şu bizim, sen şuradan iki blok üstte dön dayı.
Hı hı.
Tamam mı? Bu tarafa doğru giderken sağda tabelası var Tuna Torna diye.
Oldu.
Hidrolik falan yazıyor. Direksiyon hidrolik.
Oldu, sağ olasın.
Haydi bakalım bir de buraya bakalım. Ee, buraya mobilyacılar ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
yirmi birinci blok nerede?
Kim ayırdı abi?
yirmi birinci blok.
Aşağıda abi. Kim ayırdı? Ahmet'im ayırdı.
Kırlangıçın yanında tornacı varmış ya.
Üç blok aşağıda bak lan.
üç blok. Biri yukarıda diyor, biri aşağıda diyor. Şuraya soralım. Selamünaleyküm. yirmi birinci blok nerede abi?
yirmi iki.
yirmi bir.
İsmi ne aradığın yeri?
Kırlangıçın yanında tornacı varmış da.
Kırlangıç. Bu blok değil, yan blok ama iki üç blok üstünde olması lazım.
Vallahi yukarı çıkıyorum aşağı gönderiyorlar, aşağı çıkıyorum yukarı gönderiyorlar.
Allah Allah. Kırlangıç diyorsun değil mi? Benim bildiğim yukarıda ama.
İki blok yukarı.
Bu blok değil, öbür blok.
Öbür blok iki blok yukarı.
Evet, iki üç blok üstte.
Oldu.
Gene sor birine de buralarda yok yani.
Oldu, sağ olasın. Ah ah. Ne olurdu şuraya bir Honda bayi satsaydınız. Ne yani, ne oluyordu yani? Yan blok iki üç blok yukarı. Haydi bakalım. Selamünaleyküm. yirmi birinci blok. Duymuyor ki abi de. yirmi birinci blok arıyorum abi.
Duyamıyorum ki ben.
yirmi birinci blok.
Vallahi ben de yabancıyım burada, ben de bilmiyorum.
Ha.
Kim aradığınızı bilmiyorum da. Ben de yabancıyım.
Selamünaleyküm. yirmi birinci blokta kırlangıç varmış da.
Abi kırlangıç şuradan sola dön abi, tekrar sağa dön. Az gidince zaten tabelasını görürsün.
Oldu. Sağ olasın. Galiba bu bir bilen kişiydi. Türk milletinde böyle bir huyu var. Bilsin bilmesin bilmem demez. İlla bir şey tarif edecek. Gezmediğim yer kalmadı vallahi.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Motora somun lazım da gidon için. Buraya gönderdiler.
Nerede? Yeri.
Ha.
Parası abi. otuz üç. otuz üç. Reis'te olur mu ki la? Motosikletçe baktınız mı?
Oraya gönderdi beni.
Reis mi gönderdi? Biraz beklemen lazım abi.
Ne kadar?
Ne kadar? Yarım saat.
Tamam, bekleriz. Yok kanki, ne kırmızısı ya, boş ver. Hiç beklemene gerek yok. Ne diye bekleyeceksin ki? Biz malız burada. Sanayide işimiz bitti. Yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika falan bekledik. Kenan Usta sağ olsun. Tuna Torna somunumuzu yaptı. Şimdilik idare eder. Dediğim gibi birkaç gün sonra zaten geri dönüş başlayacak. Oraya varınca da Honda servisinden artık internet üzeri mi sipariş ederiz, yoksa bayisine gidip oradan kendim mi alırım? Bir tane orijinal somundan alıp onu takacağım. Ne de olsa orijinaldir. Öylelikle yirmi lirayla şimdilik kurtulduk. Güvenliği sağladık. O zaman ne diyelim? Şimdilik bu kadar olsun. Artık bundan sonra her hafta bir videoyla karşınızdayım. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi eyvallah.